Merhaba. Bu bölümde ürünlerin malzeme seçenekleri hakkında sizlere doğru malzemeyi seçmeniz için malzemelerin detaylarını anlatacağım. Bu malzemenin çeşitleri nelerdir? Sticker, P V C, Dakota ve galvanizli saç olmak üzere dört çeşittir. Özelliklerine gelince, sticker malzeme etiket veya yapışkanlı folyo olarak bilinir. Arkası yapışkan özelliğe sahip bir malzemedir. Tozsuz, pürüzsüz olan her yere yapışabilir. Kullanım alanları olarak cam, metal, düz ve pürüzsüz duvarlarda rahatlıkla uygulama yapılabilir. Diğer bir malzememiz olan P V C sıfır elli milimetre kalınlığa sahiptir. Bu malzemenin en büyük özelliği esnek oluşudur. Dolayısıyla düz olmayan duvarlarda ve hatta yuvarlak boru gibi zeminlerde rahatlıkla uygulama sağlanabilir. Montaj özelliğine gelince, silikonlu veya çift taraflı kaliteli bir bantla uygulama yapılabilir. Dış mekanda dahi kullanabilirsiniz. Yağmur ve güneşten etkilenmeyen bir malzemedir. Üçüncü malzememiz ise Dakota. Forex olarak da bilinir. Malzeme kalınlığımız üç milimetredir. En önemli özelliği görsel açıdan diğer malzemelere göre daha iyidir. Bu yüzden firmamızda en çok satılan malzeme çeşididir. P V C kadar esnek değildir. Fakat malzemenin hafif oluşu montaj kolaylığı sağlar. Silikonla veya çift taraflı bantla montaj yapabilirsiniz. Dübel, cıvata veya çivi gerektirmez. Dış mekanda dahi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yağmur ve güneşten etkilenmeyen bir malzemedir. Dördüncü malzememiz ise galvanize saç. Kalınlığımız sıfır elli milimetredir. Piyasada bulunan kalaylı saçlarla kalitesi karıştırılmamalıdır. Galvanize oluşu paslanma ve çürüme yapmasını engeller. Firmamız bu malzemenin paslanmama garantisini on yıl olarak verir. En önemli özelliği dış mekanlarda kullanılabilir oluşu. Rüzgarlı, fırtınalı, yağmurlu zamanlarda bile hasar görmez. Galvanize saçın ağır olması sebebiyle montajında mutlaka dübel cıvata kullanılması gerekir. Silikon veya çift taraflı bant tavsiye edilmez. Bu da bir malzemenin dezavantajı olarak görülebilir.
Bu, bu bölümdeki malzemenin özellikleri ve detaylarını sizlere sunduk. Ebat veya fiyatları seçenekler bölümünde belirleyebilir, verdiğimiz bilgilere göre uygun malzeme seçimini yapabilirsiniz. Bir başka bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.